Ne kadar oldu başlayalı?
Buradan ve buradan iki taraftan kıstırıyoruz.
İki Aralık başladı. İki Aralık'ta.
Çok iyi. Bravo.
Biraz kazı, kazı şurada zaten devam ediyor başkanım.
Çok e, mantıklı gitmek lazım. Yani bir sıra daha bir yorgunluk oluyor. Yani kazı ve poroz beton beş metre. Evet, evet, evet. Bakın. Nasılsın, iyisin? Ben Allah Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Biz de şöyle bir bakalım dedik. Yani bu tarz şeyleri e, sen maşallah buradan iyi giriyorsun yine oraya. Bir bakalım dedik de neler oluyor, neler bitiyor diye.
İyi, hoş geldiniz.
Abi muazzam oluyor ya elhamdülillah. Nasıl yapıyordu? Onu da bir düşünüveriyorsunuz, güzel olmuş.
Başkanım, e, deski bütün olarak
Vermeseniz yapamazdık ya. Eski halle.
Aynen öyle.
Oraya kara boru var orada gördüm. Oraya bağlanacak, ızgarası yapılacak. Selamünaleyküm. Anafartalar mahallemizdeyiz. Anafartalar mahallemizin güzel insanlarıyla birlikteyiz. Açıkçası adımımızı attığımız andan itibaren bizleri bütün tatlı diliyle, güler yüzüyle, sıcakkanlılığıyla karşılayan bütün mahalle halkımıza yürekten teşekkür ediyoruz. E, zorladık bu mahallelerimizi. Aylardır süren bir takım altyapı çalışmalarımız vardı. Şu anda geldiğimiz noktada Rabbime hamdolsun, binlerce defa hamdolsun. Artık üst yapı çalışmaları, yani yol çalışmaları, kaldırım çalışmaları başlamış durumda. Dünya standartlarının üzerinde bir çalışma performansı burada gerçekleştiriyoruz. Yapılmış olan yollarımız, hedefimiz şudur ki onlarca yıl boyunca vatandaşımızın e, menfaatine olsun. Hedefimiz şudur ki küçücük çocuklarımız dahi büyüdüklerinde, çoluk çocuğa karıştıklarında bu yollar yeniden bozulmadan yapılmış bir, kullanılan bir şekilde muhafaza edilmeye devam etsin. Denizli'miz, Pamukkale'miz ne yapılsa, kendisine ne türlü hizmet yapılsa hakikaten e, hak ediyor, en güzelini hak ediyor. Bizim de hedefimiz bu bölgelerde tarihi bir hizmet olarak ifade ettiğimiz bu hizmetimizin en güzelini icra etmek. Bu çalışmalar aynı şekilde de şu anda Dokuzkavaklar mahallemizde de gerçekleştiriliyor. Her iki mahallenin iki ayrı ucundan başladık. Bize teslim edilmiş olan bütün o e, altyapısı bitmiş olan yerlerde bu yaza doğru çalışmalarımızı çok ciddi bir oranda tamamlamış olmayı hedefliyoruz. İnşallah mahallelerimize, burada yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyor.
Para sonuna kadar helal ya.